Bugün bu akşam burada olduğum için inanın çok mutluyum. Tabii ki hep şunu bahsediyorum. İnsanların hayatına giren hiçbir şey tesadüf değildir. Bunun en canlı örneğini ve hikayesini anlatacağım. Tabii ilk başta 2024 Paris Olimpiyatlarında ülkeme gümüş madalya kazandırdığım için ortağımla birlikte hem kendi adıma hem ülkem adına hem de yapmış olduğum sporun dünyadaki tanıtım açısından çok mutluyum. Saatin hikayesine gelecek olursak yıl 2016. Tabii Macaristan'da yapılan bir Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oldum. Döndükten sonra o zaman daha emekli olmamıştım ve jandarmada devam ediyorum. Dönemi Jandarma Genel Komutanı Galip Melli Paşam, Allah rahmet eylesin gani gani. 4 ay önce rahmetli oldu. Tabii beni makamına çağırdı. Dedi ki ya Yusuf, inan çok mutlu oldum. Hem teşkilatım adına hem de senin gibi personelim olduğu için dedi. Tabii biz de mutlu olduk. Ekip çağırdı, dedi ki ya Yusuf'a güzel bir hediye verelim. Tabii kalemdir, kravattır falan getirdi. Dedik ya bu çocuk sporcu, bu çocuğa bir spor malzemesi, bir spor alet şeyi verelim. Hediyesi verelim. Sonra bu saatleri getirdiler. 5-6 tane böyle saat vardı. İşte kordonu siyah olan, gri olan, yeşil olan. Bana dedi ki Yusuf hangisini istersin, beğenirsin? Tabii nezaketli cevap dedim komutanım biz hangisini takdir buyurursanız. Dedi ki sen sporcusun, sana bu yakışır. Bu saati hediye etti. Şimdi 2016 ve yıl 2024. Tabii ki de olimpiyata gittik, hiç aklımızda böyle bir şey yok. Yarışmaya katıldık, yarışma bitti. Tabii İrfan Bey bu saati görmüş, dünyada birçok insan görmüş. Bizim Nazar Saat'le işbirliğimiz böyle başlamış oldu. İnanın ben de çok mutlu oldum. Allah ömür verirse 2028'e kadar da devam edeceğiz. Tabii biz bunu bir geleneksel hale getirmek için de şöyle bir şey yaptık. Ben kendi adıma kurmuş olduğum Mersin'de bir atıcılık spor kulübü var. Burada en küçüğü 11 yaşında, en büyüğü 21 yaşında 30 tane çocuğum var benim. İşte bayan, erkek, hepsi pırıl pırıl gençler. Şimdi orada milli takıma girmiş 5 tane sporcumuz var. Bunlardan bir tanesi de Şule. Allah nasip ederse dedim ya geleneksel hale getireceğiz ve her yıl benim genel komutanımızdan almış olduğum bu saati her yıl bir sporcumuza takdim ederek Allah ömür verdiği sürece de devam ettireceğiz. Tekrardan herkese hoş geldin diyorum. İnanın burada olduğum için, Nazar Saat işbirliği yaptığım için çok mutluyum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.